Ezoterik örgütlerde inisiyasyon. Araştırma ve derleme Tmos Geometri. Ezoterik inisiyasyonun anlamı ve ilkelerde erginlenme törenleri. Ezoterik inisiyasyon nedir? Ezoterik inisiyasyon erginlenme, tekris dışarıdaki, yabancı, harici, bigane kişinin içeri alınması, mahrem kılınması, ezoterik topluluğun üyesi durumuna getirilmesi, ezoterik bilginin ışığına kavuşmasıdır. Ezoterik inisiyasyon, bireyde, varlığın bir alt aşamasından bir üst aşamasına geçişi ruhsal olarak gerçekleştirmeye yönelik süreçtir. Burada amaç, bir takım simgesel eylemler ve fiziksel edimler aracılığıyla, bireye yeni bir yaşama doğmak üzere öldüğü duygusunu aşılamaktır. Bu nedenle, kimi ezoterik örgütlerde inisiyasyona, ikinci doğuş da denilmektedir. İnisiyasyon yoluyla, kişi daha yetkin bir tinsel duruma girmekte, üstün bir evrene ulaşmaktadır. Bu açıdan bakıldığında, inisiyasyon, en derin anlamıyla, bir çeşit tanrılaştırmadır. Temel işlevi, kişinin, dış yaşamındaki her türlü koşullu durumunun ötesine geçmesidir. Böylesi bir tanrılaştırma eylemi, evrenin özündeki büyük varlığın bireyde belirmesi olgusunu varsayar. Bu varsayım temelini panteist düşüncede bulmaktadır. Evren ile Tanrı'yı bir ve aynı şey sayan öğretilerin ve inanç sistemlerinin genel adı panteizmdir. Kamu tanrıcılıkta denilen panteizmin temel ilkesine göre, evrende bulunan her şey tek bir varlıktan oluşmuştur. Gerçekte var olan bu tek varlıktır ve tüm nesne ve canlılar onun çeşitli görünümleridir. Eski gizemci ve ezoterik toplulukların çoğunda panteist ilkeler benimsenmiştir. Felsefe olarak Stoacılık ve Neoplatonizmde panteist anlayışlar vardır. Kabalacılık tümüyle panteisttir. Vahdeti vücut anlayışı ile tasavvufta da panteist olgu benimsenmiştir. Birey, inisiyasyon yoluyla, kendinde zaten var olan bir özü canlandırmaktadır. Bu bir iç gerçekleşmedir. Bu nedenle, ezoterik inisiyasyon uygulanan kişinin, belirli bir takım özellik ve eğilimlere baştan sahip olması gereklidir. İnisiyasyonun batı dillerindeki karşılığı olan initiation sözcüğü, Latince'deki initium sözcüğünden türemiştir. Initi ise aslında, yola koyulmuş, başlamış, demektir. Ezoterizmde en önemli kavram inisiyasyondur. Ezoterizm, batıniye, içreklik bilgilerin ve görgülerin kapalı bir topluluk içinde ve aşamalı olarak verildiği çalışma ve öğreti sistemidir. Asıl gerçeklerin anlayabilecek yetenek ve bilgide olan kişilere aktarılabileceği görüşü ezoterik sistemin özüdür. Sistemin üç önemli özelliği vardır. Öğretiyi alacak olanların özenle seçilmelerinden sonra, inisiyasyon yöntemi ile topluluğa kabul edilerek, yine aynı yöntemle ilerlemeleri. Öğretilerin bir dereceler silsilesi içinde verilmesinin yanı sıra hiyerarşik yapı gözeten bir örgütlenmenin bulunması. Öğretilerin kapsamında simge, allegori ve özdeyişlerin kullanılması. Ezoterik yaklaşımın özü, bireyin kendi kendini aydınlatamaması olgusuna bağlıdır. Genelde, ezoterik öğreti uygulamasına karşın, bazen, mistisizm, tasavvuf, gizemcilik kavramı ile ezoterizm kavramı bu noktada ayrılırlar. Mistik kişi, mutasavvıf, gizemci, çoğu zaman elini eteğini dünyadan çekmiş bir münzevidir, düzen ve denetim dışıdır, hatta disiplinsizdir. Gerçeğe bir anda sezgi yoluyla varabilir. Oysa, ezoterizmde, kişi ancak inisiyasyona dayalı, inisiyatik bir örgüt tarafından ışığa kavuşturulabilir. Ezoterik örgüt kişiye, öncelikle ruhsal bir etki aşılar, sonra bu etkinin üzerine bir öğreti kurmaya çalışır, bunu yaparken de belirli bir hiyerarşik yapıyı ve disiplini izler.
Mistisizmin bazen salt bireysel düzeyde kalabilmesine karşın, ezoterizm daima örgütsel bir yapıdadır. Mistisizm tasavvuf, gizemcilik duygu ve sezgiye dayalı bir inanç yolu olarak, us ile deney alanı dışında, duygu ve sezgilerle gerçeğe ulaşma anlayışıdır. Tanrıbilimsel açıdan, kişinin kendi içine kapanarak, Allah'ı kendinde araması biçiminde de tanımlanır. Mistisizmin son aşaması, Allah'ın varlığında eriyerek, kişiliğin yok edilmesidir. İnisiye olan kişi üzerinde oluşturulan ruhsal etki, esas olarak, inisiyasyon töreninin haricilere aktarılamaz olan temel niteliğidir. Aristoteles, Eleis gizemlerinden söz ederken, öğrenmek yerine hissetmek diyordu. İnisiyasyon sırasında da, aktarılan bir öğreti yoktur, yaşanan yoğun duygular vardır. Ama, bu duygular, ileride öğretinin serpileceği uygun toprağı oluşturmaktadır. Öyleyse inisiyasyonun gizemi, dile getirilemez, sözcüklerle anlatılamaz bir gizemdir, ancak ritüeller aracılığı ile yaşanır, çilesi çekilir, hissedilir. Gerçekten, tüm ritüelleri en ufak ayrıntısına kadar hariciler tarafından bilinse bile, ezoterik örgütlerin gizemleri tam olarak çözülemez ve çözülemeyecektir. Çünkü bu gizemler ancak kişisel olarak yaşandığı zaman duyumsanabilir. Tüm ezoterik örgütlerde bulunan ve üstünkörü incelendiğinde anlamsız görünen ritüellerin, aslında, ister korkutucu, ister yadırgatıcı olsun, inisiye olan kişiler üzerinde bir tür psikanalitik tedavi etkisini andıran tinsel yankılanmaları vardır. Bu durumda, inisiyasyon yoluyla, birey kendi kendini gerçekleştirmekte, yetkinleşme sürecine ilk adımı atmakta, kendi özünde saklı olanları kuramsaldan eylemsele yöneltmektedir. Üstelik bu durum bir kez kazanılınca, bir daha yitirilmeyen bir niteliktir. İnisiyasyon olgusu artık sürekli bir durumdur. İnisiye olmak bir daha geri alınamaz bir özelliktir. Sonuç olarak, ezoterik inisiyasyon, kişinin önceden belirlenen eğilimleri ve özellikleri üzerine yapılandırılan, belirli bir ruhsal etki oluşturarak, kişinin bilinçaltına yönelen, bireyin kendisinin tamamlaması gereken bir, saklı özün gerçekleştirilmesi çabasından oluşan üçlü bir süreçtir. İnisiyasyon törenlerinin nitelik ve amaçları. Ezoterik örgütlerde, inisiyasyon törenleri, bireyin benliğini etkilemeyi amaçlayan ve hem fizik, hem de tinsel birer sınav niteliği taşıyan deneyimlerdir. Aslında, inisiyasyon, ezoterik örgüt üyelerinin, haricilere açmamak konusunda yemin ettikleri bir gizemdir. Törenin, katılanların kişiliğine bağlı olmayan, kendiliğinden bir etkenliği vardır. Bu etkenlik törenin kendi özünden kaynaklanmakta olup, töreni yöneten ve düzenleyenlerin, ayrıca diğer katılıcıların kişiliğinden bağımsızdır. Töreni yöneten önemli değildir, önemli olan törenin işlevidir. Buradaki yaklaşım, dinsel yaklaşımla paraleldir, örneğin, namazın değerinin, imamın kişiliğinden bağımsız olması gibi. Diğer taraftan, etkin sonuçlara ulaşabilmek için, törenin ritüeline, en ufak ayrıntısına kadar uyulması gerekmektedir. Ancak, yine de, eğilimleri açısından yatkın olmayan kişilere uygulanan inisiyasyonun etkisiz kalması olasıdır. Bu noktada, dinsel yaklaşımdan ayrılınır, örneğin, Hristiyanlarda, vaftiz töreni, eğilimine bakılmaksızın herkese uygulanır. Gizemci aradığı ışığa, bilgiye bir anda sezgiyle ulaşabilir. Buna karşılık, inisiye olmuş kişi, bilgiyi ancak, zamanla ve bir takım aşamalardan sırasıyla geçerek elde eder. Bu nedenle, inisiyasyon yolu, uzun, çileli, aktif katılım gerektiren bir yoldur.
Bunun sonucu olarak, inisiyasyonu temel alan tüm ezoterik örgütlerde, hiyerarşik bir yapı oluşmuştur. İnisiyasyonun çeşitli aşamaları, üyelerin ulaştığı varsayılan çeşitli yetkinlik düzeyleri, bir takım derecelerle, rütbelerle belirlenmiştir. Hiyerarşinin gereği olarak, her ezoterik örgütlenmede, üyelerin seçilmesine, törelerin gözetilmesine, geleneklerin sürdürülmesine egemen olan, çoğunlukla oldukça karmaşık ve ayrıntılı bir organizasyon bulunur. Aynı şekilde, ritüellerin izlenmesinde de, yine hiyerarşik yapının gereği olarak, disipline sıkı sıkıya uyulur. Ezoterik düşüncenin özü, inisiyasyon. Ezoterizm sözcüğü, eski Yunanca'da içeri almak anlamına gelen aisadio sözcüğünden türetilmiştir. Bu terimin anlamı çok açıktır, içeri almak demek, bir kapı açmak, dışarıdaki insanlara içeri girme fırsatını vermek demektir. Simgesel olarak bu, saklı bir gerçeği, gizli bir anlamı açıklamaktır. Bütün bunlar, ezoterizm sözcüğünün, bir kapalı öğreti ifade ettiğini ortaya koyar. Dışarıdan ve kalabalıktan soyutlanmış bir topluluğa, belirli bilgilerin aktarılması söz konusudur. Bu durumda, ezoterik düşünce temelinde, bu kapsama giren tüm örgütlerin ortak noktalarını yakalamak olasıdır. İnisiyasyon kendi kendine bilgiye ulaşmak değildir. İnisiyasyonu oluşturan çeşitli gizler belirli bir öğretinin dogmatik açıklamaları olmaktan çok, inisiye olan kişide bir diriliş, bir yeniden doğuşla taçlanan bir ölüm duygusu oluşturmaya yönelik törenler, ritüeller ve teknikler dizisinden oluşmuştur. Tüm uygulanan tören, ritüel, ayin, allegorik öykü ve efsanelerin simgesel özü, birbirine oldukça benzeyen bir ana tema etrafında şekillenir. Tüm ezoterik örgütlerde, inisiyasyon süreci, karanlıklar ölüm içine yapılan bir girişle başlar. Bu aşama boyunca, inisiyasyona aday kişi, kendisinde öldüğü duygusunu oluşturmayı hedefleyen, bir takım korkutucu olaylar ve mekanlar içine sokulur, çeşitli sınavlara tutulur. Bu aşama, bir tür cehenneme iniştir, Orpheus, Isis, Persefone, Tammuz gibi. İniş ya da ölüm aşamasını izleyen aşama, genellikle tüm ezoterik inisiyasyon törenlerinde, belirli duygulanımlarla yüklü olmasına özen gösterilen, yine de bir takım simgesel sınavların uygulandığı, bir çıkış, yükseliş aşamasıdır. Bu noktada, genellikle, dar bir geçitten geçişle simgelenen, tipik bir doğum olgusu da yer alır. İnisiye olan kişinin gözleri daima bağlıdır ve bu da, henüz karanlıktan kurtulamadığını vurgulamaktadır. Son aşamayı, göz bağlarının çözümü ve ani bir ışıklandırmayla aydınlanma, nurlanma ile başlayan, çeşitli güzellikte sahnelerle süslü, neredeyse kendinden geçişi andıran, bir doruklanma oluşturur. Alabildiğince çeşitlendirilmiş, ama hemen tüm ezoterik örgütlerde birbirini andıran, simgelerle canlandırılan ve inisiyasyon töreninin iskeletini oluşturan, bu iniş yükseliş ya da ölüm doğum temasının aktarmak istediği öznedir. İnisiyasyon süreci, bir yandan, evren doğum kozmogoni sürecinin aşamalarını, kaosun ışık tarafından düzenlenmesini simgesel olarak canlandırmakta, temsil etmektedir. Diğer yandan, kişinin, Adem'in ilk zellesiyle yitirilen ayrıcalıklara fiktif bir şekilde yeniden kavuşması, eksiksiz bilgiye ermek için gerekli mistik koşulların içine yeniden doğmasıdır. Evren doğum kozmogoni evrenin oluşumu, yaratılışı ile ilgili ilksel ve inançsal tasarımlardır.
Özetle, inisiyasyon bir arınmadır. İnsan böylece, eksiksiz, yetkin bir varlık olabilmek için, dış yaşamdan getirdiği tutku ve yanlışlarından sıyrılır. Bir nurlanmadır. İnsan böylece, yitirilmiş bilgiye erme, yitik kelamı yeniden bulma umuduna kavuşur. Bir bütünlenmedir. İnsan böylece, günahtan önceki ayrıcalıklı durumuna yeniden doğar ve evrenin özündeki büyük varlıkla birleşir. Yitik kelam, yitirilmiş bilgelik, insanoğlunun yaratılış sırasında sahip bulunduğu, ama sonradan yitirdiği, sonsuz özgürlük ve mutluluk veren eksiksiz bilgiyi simgeler. Allah bu bilgiyi insanlara vermiş, ancak hak etmediklerini görünce geri almıştır. Bu bilgiye yeniden ulaşabilmek için, hak etmek yani çileli bir çaba göstermek şarttır. Bu nedenle, gelişigüzel her insan bu bilgiye ulaşamaz, sadece seçkin kişiler, belirli sınav ve aşamalardan geçerek bilgiyi elde edebilirler. Ta başlangıçtan beri, insanoğlu, nereden gelip nereye gittiğini, varoluşunun amacını, ölümden sonraki yazgısını öğrenmek arzusuyla yanmış, buna koşut olarak da, bütün çağlar boyunca, bir takım ezoterik örgütler, evreni yöneten yasaları kavramış olduklarını, temel soruları çözen dile getirilmez gize ulaştıklarını ileri sürmüşlerdir. Nereden geliyoruz? Kimiz? Nereye gidiyoruz? İnsanoğlu, sınırsız kudrete ve Allah'a ulaşmaya duyduğu susuzlukla, hep bu üç soruyu sora gelmiştir kendine. Bu kesin ve eksiksiz bilgiye açlıktır. İster dini, ister felsefi, ister mistik ya da isterse gizlici, okült olsun, tüm ezoterik örgütleri besleyen ana kaynak bu açlıktır. Gizlicilik, okültizm evrenin gizli gerçeğine ancak doğaüstü ve büyüsel işlem ve yöntemlerle varılabileceği inancıdır. Teosofik inançlar ve hermetik bilimler astroloji, simya, teurji, fal, kehanet, büyü ve sihir gibi işlemler bu kapsamdadır. Ezoterizm ve din. Tarihsel olarak değerlendirildiğinde, ezoterik örgütlerle dinlerin eski çağlarda hemen hemen tümüyle örneğin Mısır'da Hermetizm, Yunan'da Eleis, Dionysos misterleri ve Orfizm, Yahudilerde Kabalacılık ve Esinliler, Orta Doğu ve Akdeniz çevresinde Mituracılık, Manicilik, Hristiyanlıkta Gnostikler, Katarlar, Şövalye tarikatları, İslam'da Batıni tarikatlar, yakın çağlara kadar da kısmen iç içe oluşup geliştiklerini görebiliriz. Bugün bile, ezoterik örgütlerden bazısı belirli bir din çerçevesi içinde kendini sürdürme çabasındadır. Yapısal açıdan değerlendirildiğinde, ezoterik örgütlerle dinler arasındaki benzeşim ve ayrımlar kolayca ortaya çıkar. Her iki kurumda da, inançlar ve veya öğretiler, belirli ayin, tören, ritüeller aracılığıyla pekiştirilmekte ve bunlar belirli bir hiyerarşinin gözetim ve denetiminde gerçekleştirilmektedir. Gene her iki kurum da, çeşitli simgeler, mitler, efsane ve allegorilerden geniş boyutlarda yararlanmakta, olumlu bilimlere ancak kendi ilkelerinin koyduğu sınırlar içinde göz yummaktadır. Ayrımlara gelince, tek bir temel ayrım bulunur: dinler, inançlarını yayma çabası içinde olduklarından, herkese açık kurumlardır. Diğer bir ifade ile, ezoteriktirler. Oysa, ezoterik kurumlar, ilkesel olarak, özel nitelikler ve eğilimler taşıyan kişilere açıktırlar. İnisiyasyonun kökeni, ilkel topluluklarda, erginlenme törenleri. Yapılan bilimsel araştırmalar, tüm ilkel topluluklarda, zaman ya da mekan farkı olmaksızın tümünde, bilimsel adı geçiş ayinleri, Rites de Passage olan, bir tür inisiyasyon töreninin varlığını ortaya koymuştur.
Genel olarak, ilkel toplulukların sosyal yapılarında, dört temel gruba ayrılma ilkesi geçerlidir. Bunlar, çocuklar, gençler, yetişkinler ve evlileri de kapsayan yaşlılar ya da eskiler grupları olarak belirlenmektedir. Bir toplumsal gruptan bir diğerine yükselme her zaman bir geçiş ayini vasıtasıyla gerçekleşmektedir. Bu tür ayinler, ilkel topluluğun tüm üyelerine açık egzoterik törenlerdir. Kuşkusuz en önemli ve en yetkin geçiş ayini, yeni yetmenin yetişkinler topluluğuna katılması sırasında yapılır. Bu geçişe erginlenme adı verilir. Erginlenme, tüm ilkel topluluklarda görülmüş, örneğin Fijililer ve Avustralyalılar gibi en geri kültür aşamalarında bile yaygın olduğu saptanmıştır. Erginlenme, düzenli olarak, üç aşamada gerçekleştirilmektedir: adayın toplumdan yalıtılması, bekletme ve eğitim, yeni duruma geçiş. Bu aşamaların tamamlanmasıyla kişi, artık yetişkinler arasına kabul edilmekte, hem varoluşsal rejiminde, hem de toplumsal konumunda kökten bir değişim olmaktadır. Törenin amacı, bireyi bir önceki toplumsal statüsündeki kurallar ve davranışlar sisteminden tümüyle kurtarmaktır. Ama bu kurtuluş sırasında, adayın oynadığı rol bütünüyle edilgendir. Adaya, neredeyse kirli bir nesne gibi davranılmakta, arıtılması gereken bir eşya olarak bakılmaktadır. Sonuçta, erginlenen kişi, eski toplumsal etkinliği ile ilgili nesne ve teknikleri artık tanımıyormuş, kullanamazmış durumuna zorla itilir. Tümüyle eski benliğini yitirmiş, eski yaşamından kopmuş olduğu varsayılır. Bu kopuş, bu yapay bellek yitimi yalnızca kuramsal düzeyde kalmamakta, çeşitli aşağılamalar, işkenceler, ağır sınavlar aracılığı ile somut şekilde yaşanmaktadır. Örneğin, Masailerde, Kenya ayinle sünnet edilen erkekler, yaraları kapanıncaya kadar kadın giysileri ile dolaşmak ve küpe takmak zorundadırlar. Kimi topluluklarda, diş sökmek Afrika göğüs adalelerinden bağlanıp asılmak Kuzey Amerika, parmak kesmek Okyanusya gibi daha gaddarca uygulamalar da vardır. Hemen tüm erginlenmelerde rastlanan bu zorlamalı bellek yitimi, anılardan arınma yoluyla, kişinin bilincinde bir tür bekaret sağlamakta, kişiyi artık geçersiz ve yetersiz duruma gelmiş eski bağlarından kurtarıp, kendi kendinden sıyırmaktadır. Böylece, kültürün en ilkel düzeylerinden başlayarak, erginlenmenin, kişinin oluşumunda önemli bir rol oynadığını ve özellikle de gençlerin varoluşlarında esaslı bir sıçramayı ifade ettiğini görüyoruz. En ilkel toplum insanı bile, kendini doğal durumuyla eksik görmekte, doğa tarafından oluşturulmuş, verilmiş haliyle tamamlanmamış olarak kabul etmektedir. Asıl anlamıyla insan olabilmesi için, bu ilk eksikli durumunda ölmesi, hem kültürel, hem tinsel ve hem de sosyal olarak daha üst bir yaşama doğması gerekmektedir. Erginlenme eylemi, sonuçta, paradoksal ve doğaüstü bir ölüm ve yeniden diriliş, ikinci doğuş deneyine indirgenebilir. Erginlenme insanın başka olmak istediğini, doğal düzeyinde kalmak istemediğini, ideal bir imgeye göre kendini yeniden oluşturmaya çabaladığını gösterir. İlkel insan, insanlığın tinsel ülküsüne ulaşmaya böylece adım atmaktadır. Tören, her ilkel toplulukta, adayın ailesinden uzaklaştırılması ile başlar. Uzakta, çayırın ortasında ya da ormanın içinde bir kulübede, bazen bir mağarada bekletilir aday.
Daha bu ilk adımda ölüm simgesi vardır. Yalnızlık, orman, karanlıklar ölümü vurgular. Bazı ilkellerde bir kaplanın gelip adayı ormanın içlerine götüreceği inancı vardır. Banda kabilesinde adayın bir canavar tarafından yutulmuş olduğu varsayılır. Aslında kulübe ana rahmini simgelemektedir. Burada adayın ölümü ve cenin durumuna geri dönüşü söz konusudur. Genç adaylar sınavlarının bir kısmını burada vermekte, kabilenin sırlarını burada öğrenmektedirler. Bu aşamada ölüm simgeciliği alabildiğine abartılır. Bazı toplumlarda, adaylar yeni açılmış mezarlara gömülürler, ölü gibi hareketsiz kalırlar, ölüye benzemek için vücutlarına beyaz toz sürerler. Diş sökme, parmak kesme gibi işlemlerin yanı sıra sünnet, dövme yapma, deride iz açma bu aşamada uygulanır. Ölüm simgeciliği, her zaman, yeniden doğuş simgeleriyle iç içedir. Adaylar, erginlenmeden sonra başka adlar almakta. Dede Korkut masallarında at kazanmaya çalışan gençler, önceki yaşamlarına ait her şeyi unutmuş sayılmakta, ayinin peşi sıra bebekler gibi başkalarınca beslenmekte, kollarına girilerek yürütülmektedirler. Örneğin, Bantularda adayın yatağa yatıp bebek gibi ağlaması zorunludur. Erginlenen kişi, yalnızca ölüp, yeniden doğan olmayıp, aynı zamanda, metafizik düzeyde açıklamalar edinen, bilgilenen, sırları öğrenen kişidir. Kabilenin tanrılarını, onların gerçek adlarını, dünyanın oluşumuna ait efsaneleri öğrenmiştir. Erginlenen kişi, bilen kişidir. Bu nedenle, erginlenme, bilinç körlüğü veren doğal durumun aşılması anlamına gelir. Adayın varoluşunun gerçek boyutlarını keşfe, insan sorumluluğunu üstlenmeye çağrıdır. Simgesel açıklamalar. İlkellerdeki erginlenmelerde rastlanan bazı uygulamaların simgesel anlamları. Katılma kulübesi. Simgesel olarak, mezar ya da ana rahmini belirtir. Doğum, yaşam, ölüm ve yeniden doğum çevriminde bağlantı noktasını oluşturur. Dar kapıdan geçiş. Bir varlık durumundan diğerine, bir varoluş sürecinden başkasına dönüşümü, yani doğum olayını simgeler. Kapı ya da sıkça görüldüğü üzere tehlikeli geçit, köprü olgusu, dışarı ile içeri arasındaki sınırlamayı olduğu kadar, bir durumdan ötekine geçişi de simgelemektedir. Bu geçiş olayı aslında varoluşsal bir sıçramadır. Bir kopuşu ve bir aşkınlığı vurgular. Çeşitli mitler ve dinsel geleneklerde yer almaktadır. Örneğin, Yunan mitolojisinde Hades'in kapısı, kapıda duran Kerberos, geçilmesi gereken Styx ırmağı, İran mitolojisinde Cinvat Köprüsü, İslam inancında Sırat Köprüsü, Ortaçağ efsanelerinde kutsal kase Graal'i arayan Lancelot'un geçtiği sularla örtülü köprü ve şato kapısı, İskandinav mitolojisinde cehennemin üzerinden geçen köprü. Kutsal kase Graal, İsa'nın son yemekte kullandığı ve sonradan içine kanının toplandığına inanılan kutsal tasa verilen addır. İnanışa göre bu kase, Batı Avrupa'ya Arimathea'lı Joseph tarafından getirilmiş, fakat kaybolmuştur. Birçok Breton efsanesinin konusu ve özellikle Kral Arthur efsanelerinin eksenini Graal'in aranışı oluşturur. Graal bu efsanelerde, insanlığın evrensel mutluluğunu ya da gerçek bilgiyi simgeler.
Yitirilmiş bilgelik kavramına denk düşer. Yardım gerektiren yolculuklar. Yürümeyi yeni öğrenen bebek simgesi, bir önceki yaşamdan her şeyin silinmesini simgeler. Yolculuk eski yaşamdan kopuş ve yeni yaşama ulaşma anlamındadır. Yolculuğun hedefi gerçek bilgiye ulaşmaktır. Graal'in aranışında olduğu gibi zorlu sınavlar ve tehlikeler içerir. Sıvı simgeciliği. İlkel topluluklarda, erginlenme sırasında adayın su, yağ, sidik ya da kan ile yıkanması, vücudunun ovulması en sık görülen uygulamalardandır. Özellikle tüm vücudun suya batırılması dikkat çeker. Bu uygulama bir yandan Hristiyanların vaftiz işlemini anımsatırken, diğer yandan birçok ezoterik örgütte yapılan su ritüellerine denk düşer. Sıvı simgeciliği hem adayın sıvı içinde bulunan cenin durumuna dönerek yeniden doğuşunu vurgularken, hem de suyun arıtıcı niteliği sayesinde önceki yaşamın pisliklerinden kurtuluşu amaçlar. Ateş ile arınma. İlkellerin erginlenme törenlerinde, yine sıkça görülen bir uygulama da, ateşin kullanımıdır. Ateş sayesinde adayın cesareti ve özverisi sınanır. Ateş üzerinden atlama, korlar üzerinde yürüme, vücudun bir bölümünün dağlanması gibi zorlu uygulamalar yapılır. Burada, ateşin hem arıtıcı, hem de dönüştürücü değiştirici niteliği ön plana çıkar. Zaten ateş tapımı bilinen en eski dinsel inançlardan biridir. Ateş tapımına Mısır'da, Slavlarda, Germenlerde, Keltlerde, eski Yunan ve Roma'da, İran'da, Hindistan'da, Kuzey Amerika yerlilerinde, Meksika'da, Çin'de, Afrika'da ve Polinezya'da rastlanmıştır. Ancak en yetkin uygulaması Mazdizm'de bulunur. Zerdüşt dininde ateş, Ahura Mazda'yı simgeler ve hiç söndürülmeden korunur. Günümüzde Hindistan'da Parsilerde ateş tapımı sürmektedir. Toprak simgeciliği. Toprak ana, terra mater, en ilkel toplumlarda bile rastlanan, temel imgelerden önde gelenidir. Bu imge tüm kültürlerde, sayılamayacak kadar çok biçim altında görülmüştür. İnsanların toprak tarafından doğurulması evrensel yaygınlığa sahip bir inançtır, Adem'in topraktan yaratılması inancı. En genel anlamıyla, toprak insanoğlunun kozmik anası olarak değerlendirilir. Ana ve doğum kavramlarında olduğu gibi, ölüm ve mezar kavramları da, toprakla bütünleşmektedir. Bu nedenle, ölüm ve ikinci doğum simgeciliğinde başrolü toprak oynamaktadır. Egzoterikten ezoteriğe. Evrensel düzeyde, her ilkel kültürde rastlanan herkese açık, egzoterik erginlenme olgusu, nasıl olmuş da, ezoterik bir yapıya evrimlenmiştir? Bu değişimin temelde iki ayrı nedeni gözlemlenmiştir. İlki, tek tanrılı dinlerin gelişmesi ile bağdaştırılabilir. Bu dinler, bir yandan panteistik inançları törpülerken, diğer yandan insan iradesini hor gören bir niteliktedirler. Doğaya açık, doğanın içinde onurlu bir konum sahibi olan ilkel insanı, bu durumundan uzaklaştırıp, kul düzeyine indirgemişler, kader olgusu ile özgürlüğünü yok etmişlerdir. Üstelik, pagan inançlarla kıyasıya savaşım vermişler, insanoğlunu tanrılaştıracak her türlü yaklaşım ve düşünceyi sapkınlıkla suçlamışlardır.
Diğer neden, ezoterik örgütlerin, sömürge oluş koşullarının zorlamasıyla, ilkel anlayışın uygar anlayışa karşı kendini savunma güdüsü gereği, siyasal nitelik kazanmalarına bağlıdır. Amaç, uygarlığın karşısında sarsılan eski gelenek, örf ve inançları pekiştirmektir. Afrika'da Nigi goril adamlar, Enki Pars adamlar, Biviti ve Poro, Malenezya'da Duktuk ve Inuit, Orta Amerika'da Kakçek, Kuzey Amerika'da Daidwaivin, Hamatsa ve Kaçina bu tür ezoterik örgütlerdir. Son söz. Ezoterik yaklaşım çerçevesinde, inisiyasyon olgusu bir süreçtir. İster en ilkel uygarlık düzeyinde, isterse en gelişmiş teknoloji toplumlarında olsun, yapılan törenler, bu sürecin simgesel olarak başlangıcını temsil ederler. Hangi uygarlık düzeyinde olursa olsun, inisiyasyon süreci, mevcut kültür ve üretim biçimlerinde, belirli bir rasyonalizm akılsallık gereğini öngörür. Burada söz konusu olan rasyonalizm, temel olarak, insanın doğa ve toplum içinde kendi özgünlüğünün ayrımına varması demektir. Bu farkındalık kavramı, ezoterik anlayışa göre bilinçlenme anlamına gelir. Özetle, ezoterik örgütlerde inisiyasyon, insanın kendi özgünlüğünün bilincine varması sürecidir. Bu da, temel kültür kavramlarının yorum ve kıyas yoluyla, enine boyuna irdelenmesini gerektirir. Bu nedenle, kültür kavramlarının özümsenmesi doğrudan bilinçlenme, inisiyasyon sürecinin kendisini oluşturur. Simgeler ise, kavramların billurlaşmış hali, somutlanmasıdır. Somut olarak yaşananların soyutlanması kavramları, soyut kavramların yeniden somutlanması da simgeleri oluşturur. Fakat, inisiyasyon çabası içindeki her birey için, somut simgeler o bireyin kendi soyut yorumunu oluşturacak, soyut yorum da, bireyin yaşamında somutlaşacaktır. İşte, toplumun kültür yapısından bireyin yaşamına uzanan inisiyasyon süreci budur. Her simge ve temsil ettikleri her kavram, uzun bir tarihsel sürecin ürünüdür. Ne simgeler, ne kavramlar, ne de bilinçlenme inisiyasyon, insanlığın kültür tarihinden bağımsız olamaz. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.